Merhaba sevgili izleyicilerimiz. E, seri halinde biliyorsunuz yatırım fonlarının analizlerini yapıyoruz ve bunları videolar halinde YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Bu videomuzda da Kare Portföy'ün değişken fonunu, KUB kodlu fonunu incelemek istedik. Neden bu fonu seçtik derseniz, e, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesaplarımızda bir anket düzenlemiştik. Bu ankette dört tane fonu e, size sorduk. Sizden de en çok e, oy KUB'a geldi. Biz de o nedenle e, bu fonu analiz etmeye karar verdik. E, buradaki videoyu otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihi verileriyle e, analiz ederek e, hazırlamış olduk. Şimdi isterseniz e, başlayalım e, fonumuzu incelemeye. Öncelikle bir fonu tanımaya çalışalım. Kare Portföy'ün kurduğu ve yönetmekte olduğu bu fonun halka arz tarihi yedi Ocak iki bin on bir, yani tam on yıl olmuş. Eşik değeri K Y D bir aylık dolar mevduat endeksi. Fonun büyüklüğü yüz altmış beş milyona ulaşmış. Yatırımcı sayısı da iki bin yüz yetmiş dokuz kişi. Doluluğuna baktığımız zaman yüzde kırk bir oranında dolu fonumuz. Risk değeri olarak baktığımızda ise yedili skalada altı risk değerine sahip. Dolayısıyla yüksek riskli bir fon diyebiliriz KUB için. Şimdi de otuz bir Mayıs itibariyle aldığımız portföy dağılımına bakalım. Fonumuz özellikle döviz ağırlıklı yatırım yapan bir fon. O nedenle de içinde döviz bazlı yatırım araçlarını görmekteyiz. otuz bir Mayıs itibariyle yabancı hisse senetlerinin yüzde kırka yakın bir oranı var portföyde. Eurobondların da yüzde otuz yedi civarında bir ağırlığı bulunmaktaymış. Onun dışında yerli hisse senetleri var yüzde üç mertebesinde. Çok az finansman bonosu tutuyor yüzde ikiye yakın. Bir de e, türev araçlar yüzde on yedi nokta elli üç. Bunun birazdan ayrıntısına, e, ayrıntısıyla ilgili size bilgi vereceğim. Evet, şimdi gelelim e, getiri kısmına, getiri performansına bakalım fonumuzun. E, fonumuzun getirisini e, diğer yatırım araçlarıyla karşılaştıralım. Burada tabii elimizde on yıllık veri olduğu için biz hem kısa hem orta hem de uzun vadeli KUB'u inceleyebiliyoruz e, getiri açısından. Son bir aylık getirisine baktığımızda Mayıs ayında yüzde üç nokta getiri elde etmiş. E, bu dolar getirisinin altında doların e, kazancı yüzde dört nokta altı idi. E, altın da geçen ayın en yüksek e, getiri sağlayan yatırım aracıydı. Orada da yüzde on iki nokta ikilik bir getiri görüyoruz. Bunun da üzerinde, bunun da altında KUB'un üç nokta dokuzluk bir getirisi var. BIST yüz endeksini geçmiş. BIST yüz endeksi geçen ay yatay seyretmişti. yüzde bir nokta altı idi BIST yüzün getirisi. üç aylık getiriye baktığımız zaman, yine kısa dönemli getirisine baktığımız zaman fonumuzun yüzde on dokuz nokta üç olduğunu görüyoruz. Doların getirisini geçmiş burada. E, çok az da olsa e, dolardan biraz daha yüksek kazandırmış. BIST yüz e, üç aylık e, da kaybettirmişti üç buçuk puanlık. Fakat altın yine en yüksek e, getiri sağlayan yatırım aracıydı yüzde yirmi altı nokta sekiz.
Mevduatsa dört nokta iki sağladı yatırımcısına. KUB bizim e, dolayısıyla altın dışında diğer yatırım araçlarını üç ayda geçti diyebiliriz. altı aylık getiriye baktığımız zamansa altı ayda artık, yani biraz daha orta vadeye diyebileceğimiz altı ayda KUB'un getirisinin tüm yatırım araçlarının üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolar dokuz nokta altı, e, altın yüzde on altı buçuk, e, borsa yüzde on nokta yedi kazandırmış yatırımcısına altı ayda, mevduat yüzde yedi nokta sekiz, KUB'un getirisi, getirisi ise yüzde yirmi üç buçuk olarak gerçekleşmiş. Bundan sonraki getirilere baktığımızda bunlar uzun vadeli getiriler. Bir yıllık getiriye baktığımız zaman yine altı ayda olduğu gibi KUB'un diğer yatırım araçlarından daha yüksek getiri sağladığını görüyoruz. yüzde altmışa yakın bir getiri var burada. Borsa yüzde otuz beş kazandırmış, dolar yüzde yirmi altı kazandırmış, altın yüzde otuz sekiz ve mevduat da yüzde on iki nokta dört. üç yıla baktığımız zaman sadece altının getirisi dışında diğer yatırım araçlarının üzerinde bir getiri görüyoruz KUB'da yüzde yüz kırk dokuz. beş yıla baktığımız zaman da aynı şeyi söylemek mümkün. Altın yüzde üç yüz elli altı kazandırırken KUB'un beş yıllık getirisi yüzde üç yüz on iki olmuş altının altında, ama doların getirisinin neredeyse iki katına yakın bir getiri var. BIST yüz yüzde seksen iki kazandırmış. Yine onun da oldukça üzerinde bir getiri görüyoruz KUB'un getirisine baktığımız zaman. Şimdi de dolar getirisine bakalım. Burada yüzdelik olarak gene aynı dönemler için dolar getirisini görüyorsunuz KUB'un. Son bir ay tabii dolardaki yüksek artış nedeniyle aslında negatif bir getiri var dolar bazlı. Ama üç ay, altı ay, bir yıl, üç yıl ve beş yıllara baktığımız zaman pozitif dolar getirisi olduğunu görüyoruz fonumuzun. Şimdi de fonumuzun karşılaştırma ölçüsüyle bir kıyasını yapalım. Karşılaştırma ölçütünü yüzde yüz K Y D mevduat, dolar mevduat endeksi olduğunu söylemiştik. Biz K Y D dolar mevduat endeksi demiştik. Burada yıllar bazında fonumuzun portföy performans raporundan aldığımız getirilerini karşılaştırma ölçütüyle kıyaslayarak görebiliyoruz. Sadece iki bin on sekiz yılı hariç diğer yıllarda on altı, on yedi, on dokuz ve yirmide karşılaştırma ölçütünün üzerinde getiriler sağladığını görüyoruz KUB'un. Bir tek iki bin on sekiz yılında karşılaştırma ölçütünün bir puan altında bir getiriye sahip olmuş. E işte e, dolar mevduat endeksi yüzde otuz yedi kazandırırken bizim fonumuz yüzde otuz altılık bir getiriye sahip olmuş diyebiliriz. Getiriyle ilgili analizimizin ardından biliyorsunuz bir de riskine bakıyoruz fonlarımızın. Burada biz e, fonumuzun e, Dolar kuruyla, çünkü dolara e, yatırım yapan e, daha çok döviz bazlı bir e, fonumuz olduğu için dolar kuruyla karşılaştırmasını yaptık. Burada da bir yıllık e, günlük getiriler üzerinden e, risk ölçütlerimizi hesapladık. E, öncelikle bir standart sapmaya baktık. Riskin standart ölçüsüdür biliyorsunuz standart sapma. KUB'un son bir yıllık e, riskinin dolar kuruyla aynı olduğunu gördük. İkisinin de riski yüzde on altı. Tabii biliyorsunuz burada tabii risk değerleri de bu standart sapma değerine göre belirleniyor. S P K'nın kuralları gereği. Burada yüzde on altı, altı mertebesinde bir risk değerine işaret ediyordu. Aşağı yönlü riske baktığımız zaman, yani ortalamadan aşağı yönlü sapmalara baktığımız zaman KUB'un yüzde sekizlik bir riski var. Dolar kurunun ise bunun bir puan üzerinde yüzde dokuzluk bir riski olmuş. Son bir yılda negatif getirili gün sayısı KUB'da yüz yedi gün, dolarda ise yüz on altı gün e, yatırımcısına kaybettirmiş. Negatif getirili günlerin oranı toplam iki yüz elli iki gün içinde e, KUB'da yüzde kırk iki, dolarda ise dolar kurunda ise yüzde kırk altı olarak gerçekleşmiş. Bir de Sharpe oranımıza bakalım. Sharpe oranımızı hesaplarken e, gene yıllık e, verileri kullanıyoruz. Yıllık e, bir standart sapma hesaplıyoruz. Yıllık getiri hesaplıyoruz. Bir de e, artık getiri hesaplayabilmek için karşılaştırma ölçütünün e, getirisini buluyoruz. Bunların hepsi yıllık bazda yapılıyor. E, biz bu hesaplamayı yaptığımız zaman e, KUB'un e, Sharpe oranının iki nokta doksan altı olduğunu görüyoruz. Yani alınan bir birimlik riske karşılık KUB'un bize sağladığı artık getiri iki nokta doksan altı. Dolar kuruna baktığımız zaman aldığı riske karşılık, bir birimlik riske karşılık elde ettiği artık getiri bir nokta otuz sekiz olmuş. Bu anlamda KUB'un dolar kuruna göre daha iyi bir performans, getiri ve risk anlamında daha iyi bir performans sağladığını söylemek mümkün. Ve son olarak da bir drawdown grafiği çiziyoruz biliyorsunuz fonlarımızı analiz ederken. Burada bir kayıp analizi yapıyoruz. Buradaki kayıp analizimizi yaparken de gene son bir yıllık veriler üzerinden gidiyoruz. Burada fonumuz ne kadarlık bir maksimum kayba sebep olmuş yatırımcı açısından bunu incelemeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de tabii karşılaştırma, bir kıyas ölçütü de koyuyoruz. Onunla da bir kıyaslıyoruz. Burada biz yine dolar kurunu koyduk. Burada baktığımız zaman eğer biz bir yıl önce KUB'a yüz bin lira yatırmış olsaydık paramızın otuz bir Mayıs tarihinde, iki bin yirmi bir tarihinde yüz elli dokuz bin lira liraya ulaşacağını görecektik. Bir yıl önce yatırdığımız yüz bin liranın. Ve bu dönem içerisinde bizim maksimum kaybımız yüzde sekiz olurdu. Yani bize bu fon yüzde sekiz kaybettirirdi. Yani altı Kasım'da koyduğumuz yüz bin lira yüz otuz üç bin liraya kadar çıkar. Sonrasında on üç Kasım'da yüz yirmi üç bine kadar düşerdi. Tabii biliyorsunuz bu tarih neden önemli? altı Kasım'da bir Merkez Bankası değişikliği olmuştu. Merkez Bankası Başkanı değişikliği olmuştu ve dolar kurunda hızlı bir düşüş görmüştük. Bunun etkisini tabii biz burada KUB'da da dolar bazlı bir fon olduğu için görüyoruz. Dolayısıyla bir haftada sadece yedi günde yüzde sekizlik bir kayıp olurdu. Fakat grafiği inceleyecek olursanız bakın burada doların düşüşü de aynı yönde. Yani çok yakın, yüzde sekizin birazcık daha üzerinde diyebiliriz. Fakat sonraki dönemlere baktığımızda doların düşüşünün çok çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani burada mesela on dokuz yirmi Şubat tarihleri arasında gene kurdaki kademeli düşüşlerin yansımasıyla dolar yüzde on sekiz nokta üçlük bir kayba uğramış. Maksimum kaybını burada yaşamış. Ama KUB'un buralarda daha az kaybettirdiğini yatırımcısına görüyoruz. Buradan grafikten de izleyebilirsiniz. Şimdi bunun sebebini aslında biz e, fonun yöneticisi e, Ahmet Bey'e danıştık. Kendisine sorduk ve burada bu konuyla ilgili kendisinden bilgi aldık. Bize aktardığı e, şuydu. E, e, yirmi dokuz Kasım'dan sonra Ocak ayının başıyla itibaren, Ocak ayının başından itibaren fonun yatırım stratejisinde bir değişikliğe gittiklerini anlattı bize. Ve burada her senenin başında aslında bir tema belirlendiğini KUB için, bu temanın da iki bin yirmi bir yılı için hisse senetleri olduğunu söyledi. Burada da e, yabancı hisse senetleri olduğunu söyledi tabii ki. Burada özellikle E T F alım satımı yerine e, yabancı hisse senedi seçmek, e, iyi yabancı hisse senedi seçmek üzerine bir e, çalışma yaptıklarını, burada yaklaşık yirmi otuz tane yabancı hisse senedi seçtiklerini ve bunlara yatırım yaptıklarını iletti. E, bir e, buradaki korumanın e, ve e, işte e, nasıl diyelim e, fonun çok dolar kuru kadar yüksek kaybettirmemesinin bir sebebinin bu olduğunu aktardı. İkinci bir sebep de şu, fonun içinde yapılandırılmış kredi ürünleri e, tuttuklarını, bu yapılandırılmış kredi ürünlerinin likiditesinin düşük olmasına rağmen kredibilitesinin yüksek olması nedeniyle bu dönemde, yani kurun düştüğü dönemlerde bunlardan yüksek verimler elde ettiklerini ve bunun da fonun performansına yansıdığını iletti. Bir başka nokta da şuydu, biz fonun portföy dağılımını incelediğimizde Ocak ayından itibaren türev araçların oranının yüzde üçlerden yüzde on yedi mertebelerine kadar yükseltilmiş olduğunu gördük. Burada da acaba bir hedging mi yaptıklarını, kendilerini koruduklarını mı sorduk? Fakat bize fon yöneticisi Ahmet Bey'in söylediği aslında türev araçları bir hedging mekanizması için kullanmadıklarını, burada bilakis hisse senetlerine yatırım yapmak amacıyla yine türev araçlardan yararlandıklarını, ellerindeki put opsiyonları satıp yerine call opsiyon aldıklarını iletti. Biz de portföy dağılım raporuna baktığımız zaman Mayıs ayını siz de inceleyebilirsiniz. Bu söylenenin gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Yani Mayıs ayında da yine put satımları ve call hisse senedi call alımlarının olduğunu görüyoruz. Bunun da portföyün riskini, düşüşlerdeki bu kendini korumayı sağlayan üçüncü bir kalem olduğunu not olarak burada eklemiş olalım. Buradan da size gene bir haber verelim. on üç Haziran Pazar akşamı KUB'un yöneticileri Kare Portföy'ün Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu ile Ahmet Karaahmetoğlu'nu Fon Sohbetleri programımıza konuk edeceğiz ve kendilerinden ilk ağızdan KUB'un stratejisini dinleyebilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Burada belki aklınıza takılan noktalar olmuştur. Onları da kendilerine iletebilirsiniz. Burada ben videomuzu tamamlıyorum. Bir sonraki fon analizinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.